Merhabalar dostlar, arkadaşlar 10 Kasım 2025 bugün neler oldu? %1.20'nin üzerinde borsamız bir değer kaybetti. Şimdi baktığımız zaman net para çıkışı 371 milyon lira olarak karşımıza çıkıyor. İlk 5 aracı kuruma göre. Yapı Kredi 60 milyarlık işlem hacmi oluştu. Bank of America'ya baktığımız zaman 51 milyar liralık işlem hacmi oluşmuş gözüküyor arkadaşlar. Peki Bank of America bugün neler aldı, neler sattı? Şimdi Tera'ya baktığımız zaman 262 milyonluk bir Tera hissesi almış gözüküyor arkadaşlar. Net alım olarak Froto'dan 261 milyon liralık, Aselsan'dan 214, Türk Telekom'dan 159, Tüpraş'tan 142 milyonluk net alım yaparken satım kısmına baktığımız zaman Türk Hava Yolları'ndan 919 milyonluk, Emlak Konut'tan 379 milyonluk, EAHO'dan 293 milyonluk, Sahol'dan 188 milyonluk ve Turkcell'den 157 milyonluk net satış yapmış gözüküyor ki arkadaşlar. Bakın Türk Hava Yolları'ndan ciddi bir satış yapmış, 919 milyon lira olarak karşıma çıkıyor. Ve Türk Hava Yolları bugün zaten %3 küsür eksi kapattı. Borsamızı en çok aşağı çeken hisselerden bir tanesi de Türk Hava Yolları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi net alım ve net satım yapan hemen baktığımız zaman aracı kurumlarda İş Yatırım 1.19 milyarlık net alım yapmış gözüküyor. Tera 972 milyon liralık, Garanti 715, Alnus 604 ve Marbaş 394 milyonluk net alım yaparken satım kısmına baktığımız zaman Ak Yatırım 1,5 milyar liralık, Bank of America 984 milyon liralık, 984 milyon liralık, HSBC 621, Albatros 601 ve Oyak'ta 538 milyonluk net satış yapmış gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Peki bugün ne oldu, neler oldu hep beraber arkadaşlar yeni hikayeleri akşama duymaya başlarız. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.